Merhaba sevgili dostlar, Resident Evil sekiz Village hoş geldiniz. Ben Oktay Yılmaz. Resident Evil sekiz Village'de Ethan Winters tekrardan hayata döndü ve Ethan Winters'la hikayemize devam ediyoruz. Burada cephanelikler var, cephanelikleri topluyoruz. Ve Ethan Winters kızı Rose'u, bebeği olan Rose'u kurtarmak için geri döndü. Burada şey var mı bakalım. Malzemeler.
As you wish.
Ah, little Ava, my beautiful daughter.
Benim güzel kızım.
Come to me.
Bana gel.
Ava, is that you?
Aha, Eva.
Oh, how I've missed you.
Eva koymuş adını. Seni özledim. İşte.
What?
Ethan'ın kızı. What? Ne?
My power is leaving me.
Rose!
Rose.
Miranda!
Interesting. Your body certainly isn't normal.
İlginç.
Give Rose to me! Now!
Rose'u ver bana şimdi.
You will see. Once I kill you properly, every...
Get her now! Let go!
I've spent a lifetime creating this moment, and you try to take it away from me. I will take what is due. My desires will be fulfilled!
No!
Rose is mine!
Is mine.
What the fuck?
You fulfill my beautiful daughter. You fulfilled your purpose, Mister Winters. You disposed of my false children and awakened the glorious memories. Now, please do not worry for little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness. So now you can die peacefully.
Şu yukarıdan uçmadan üstümüze
You understand the love of a parent and child.
I'm not letting you get away.
How can you deny me?
Why the hell can't you realize Rose is my goddamn kid, not yours?
çok iyi savaşmalıyız.
This is...
The Megamycete saved me from the pits of despair. It granted me this splendid power!
Yeah, right. All it's done is drive you nuts.
After all, everyone dies.
Mermi ver, mermi, mermi ver. Mermi bitti. Nerede mermi?
Such vitality. How disgusting. Die.
Ölüm.
Feel the Dark God's wrath!
Zıbarmadın lan. Karanlığa getirdi beni. Neredesin?
Now, Mister Winters, I think it's time you left things in my hands. Oh, yes, now.
The hell I will.
I will take back my daughter!
<laughs> İşim bitecek.
Die, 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 die.
Neredesin? Ölüm, ölüm, ölüm.
If I combine Rose with a Megamycete, my daughter will be made manifest at last! I've waited a century, a century, all for this day. You still stand. Your time is up! Now die! Why do you interfere? Surely you have no need of Rose now, so close to death.
She's my goddamn daughter, you psycho!
Nerede?
How about this? This is how you end, Ethan Winters. To ensure I never see your face again.
Ah, işim bitiyor Miranda. Ah, öleceksin Miranda. Öleceksin. Öldün. Seni sürtük pislik. Kan kusarak öleceksin. Kızımı kurtaracağım. Benim, benim kızım. Eva. Senin kızın değil o pislik. Bizim, benim kızım. Ethan'ın kızı. İşim bitti. Resident Evil sekizde Mother Miranda'nın işini bitirdik. Ve kızımızı kurtarma vakti gelmiştir. Rose. İşte Rose.
Rose!
Aha. Çok zorlu bir, büyük bir kapışma oldu.
It's, it's all right, Rose. It's all right.
Bölüm on dört. Resident Evil sekizde bölüm on dört. Rose'u kurtardık. Ve Ethan Winters. Ethan Winters'ın yüzünü gösterir mi acaba bize? Ethan Winters.
Ethan!
Ethan.
Ethan!
İşte geldi. Chris.
Come on, Ethan.
Come on, hadi Ethan.
Come on, Ethan, wake up.
Kalk ayağa Ethan.
Oh, no.
Chris,
Ethan.
Chris. Ethan.
You did it. It's finished.
Bitirdin.
I think we've finished each other.
Bitti bu iş.
Ethan. We gotta move.
Yürümelisin Ethan. Kurtulma vakti Ethan. Bebeğin Rose. Burası yerle bir olmadan önce çıkmalıyız buradan. Aslanım Chris yine adamlığını yaptı, geldi bizi buradan çıkarmak.
Keep moving, Ethan.
Çıkarmak.
There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high.
Yürümelisin Ethan. Devam etmeliyiz. Sky High.
Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it.
Bana bak.
Ah, damn it.
Ethan'ın yine yüzünü göstermiyor.
Mia's waiting for you.
Gizemli adam Ethan'ın yüzünü göstermiyor.
She's alive, you hear me? Alive.
Mia, I'm so sorry.
Mia.
I love you.
Çok üzgünüm. Seni seviyorum.
Keep Rose safe.
Hey, hey, hey.
Bak hala yüzünü göstermiyor.
And you tell yourself. Now come on, it's not that much further.
Watch over her. Teach her to be strong.
Bitti.
God damn it.
Tanrım, Tanrı kahretsin. Ethan ne yapıyorsun lan?
Goodbye, Rosemary.
Goodbye Rose. Güle güle. Rose'u teslim etti lan şeye.
Ethan.
Chris'e teslim ettik Rose'u. Ethan'ın kendi yolunda ilerliyor. Benim yolum bu taraf diyor herhalde. Bu da mı dönüşecek? Ne olacak? Ethan'ın son hamlesini yapacak. Ethan'ın son hamlesi bu yaratığın kalbine saplayacak şeyi. Kötülüğün kalbine. Bombayı patlatacak. Patladı. Ethan kendini feda etti ve Miranda.
Rose?
Şey Mia.
Go.
Go, gidelim.
Go, take us up now.
Rose ve Mia kurtardı ama Ethan kurtaramadı.
Wait! Where's Ethan?
Bekle. Ethan nerede? Ethan nerede? Nerede?
Get moving. We have to get clear.
Gelmedi.
No, we can't go, not without my husband.
Hayır, kocam kocam almalıyız.
Sit down and strap in.
Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us. Tell me what's going on. Where?
Neler olduğunu anlat. Nerede? Ethan orayı patlattı, kendini feda etti Ethan ya.
What was that?
I told you to sit down.
Otur. Hayır.
Where is he?
Where is he? O nerede Chris?
Chris?
What have you done?
What have you done?
He's gone.
O gitti.
I tried.
Denedim.
He stayed so we could all escape.
Çıkmasını söyledi herhalde de.
I'm sorry.
Üzgünüm.
Captain,
Captain.
you need to see this.
Kaptan. Ya Chris kaptan olmuş ya. Ama üzüldüm Ethan'a ya.
B S A A didn't send soldiers.
Üzüldüm ya harbiden Ethan
This is a bioweapon.
The hell were they thinking?
kendini feda etti. Bu da kim lan?
Orders, Captain.
Amacımız kızı kurtarmaktı.
Pick up the rest of the squad.
Mother Miranda kızı sahiplenmişti.
Plot a course for B S A A Europe H Q.
Mother Miranda'nın elinden kurtardık. Ama Ethan kendini feda etti. Bir başka hikaye devam edecek.
Someone's gotta pay.
Rose. Tatlı çocuk Rose. Ve Village'in hikayesi burada bitiyor. Ve bitti. Hikaye sonlandı dostlar. Resident Evil Village bitti. Son final yaptık. Bebeği kurtardık dostlar. Oyunu bitirdik. Village of Shadows. Village'in gölgeleri. Capcom Presents. Evet, biliyorsunuz en başta bu hikayeyi anlatmıştı. Muramasa Sato. Japonlar işte yönetmeni. Masato Mikasi. Ya, yapımcılara bak ya, Japon isimleri. Village of Shadows sinema direktörü. Basıp geçelim bunu. Bu son şeyde gerek yok. Burayı izleyelim. He, bu da şey. Village of Shadows. Gene masal kitabı. Aha, kız büyüdü.
Do you think the little boy will be able to touch the moon?
Rose büyümüş. Rose'un gençliği.
Nobody can touch the moon. It's too far away.
Wait, what if he has a rocket ship?
Uh, okay, then you can touch it, but it'd be very, very
Ama Ethan öldü ya. Kesin Ethan işte Rose'un gençliği otobüse bindi.
You were being silly. I don't think the moon feels
Ama Rose babasız büyüdü. Çok üzgün Rose.
Does.
Çünkü Ethan kendini feda etti. Muhtemelen dokuzuncu oyunda Ethan Winters olmayacak. Hikayemizde Chris'le devam edebiliriz. Çünkü Ethan Winters öldü. Ethan Winters die. Ve onun cenazesine, mezarına geldi.
Hey, Dad.
Baba.
Happy birthday.
Doğum günün kutlu olsun. Ya üzüldüm lan. Ethan Winters'ın
Sorry I missed last week.
üzgünüm, seni özledim.
I have a lot of tests coming up. You know how it is.
Bye. Duygusal bir son oldu ya.
Talk of the goddamn devil.
Şeytan.
Duty calls.
Gelene diyor herhalde. I love you, seni seviyorum.
I love you.
Ethan Winters'ın mezarı. Çünkü kaybettik Ethan'ı. Son mücadelemizi.
Yeah, I found her. Where else? Today of all days.
Kızı var ya, dahil olur ha belki de bu hikaye.
We have a situation. You're needed.
Olabilir.
Evelyn.
Evelyn
Don't you ever call me that again.
Whoa. Whoa, it's just a joke, Rose.
şakaydı Rose.
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
Birisi aradı ya. Acaba neden?
Stand down. I can handle it. She's just a kid.
Çocuğa kızdı.
Way to keep it together, Rose.
You're a lot like him, you know.
I know.
Biliyorum. Kötü sonla, biraz üzücü, mutsuz sonla bitti. Miranda'nın işini bitirdik ama maalesef ki Ethan'ı kurtaramadık. Ethan kendini, Miranda'yı ve o kötülüğü yok etmek için kendini feda etti. Ve hikayenin sonu. Rose bebek kurtardı, büyüdü, genç kız oldu. Ethan kendini feda etti. Chris Redfield yardımcı oldu gene. Başlarda Miranda'ya hizmet eder gibi gözüktü. The father's story is, is now done. Bir babanın hikayesi şimdi bitti. Vay, bir babanın hikayesi şimdi bitti diyor. Standartta on üç virgül yirmi beş dakikada bitirdik. Ha, ekstra şeyler açıldı. Bir sürü okey okey okey. Bunlar ne ya? Save atalım. Evet, videomu burada sonlandırıyorum. Resident Evil sekiz Village'de final yaptık. Bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak, e, ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.